Ziraat Bankası kart şifresini S M S ile belirleme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. S M S ile şifre almak için büyük harflerle sıfır yazıp aralarında boşluk bırakarak kartınızın son altı hanesi, anne kızlık soyadınızın son iki harfi veya doğum yeriniz, kartınızın arkasındaki üç haneli güvenlik kodu bilgilerinizi ekleyip kırk yedi elliye S M S göndererek şifre işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Doğum yeriniz veya anne kızlık soyadınız Türkçe karakter içeriyorsa S M S iletirken büyük küçük harf fark etmeksizin Türkçe karakter kullanılarak yazılmalıdır. Örnekte de görüldüğü gibi büyük harflerle sıfır, daha sonra kartınızın son altı hanesi, doğum yeriniz, kartın arkasındaki güvenlik kodu veya ikinci seçenek tekrar büyük harflerle sıfır, kartınızın son altı hanesi, doğum yeriniz ve güvenlik kodunuz. Bu şekilde S M S'lerinizi kırk yedi elliye göndermeniz halinde şifre belirleme işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.